Merhabalar, ALİAĞA İlçe Tarım Müdürlüğü ile Aliağa Belediyesi'nin ortaklaşa yürüttüğü Yavrular Ölmesin aşısının sonuçları ile ilgili bugün Aliağa ilçemizin Bozköy mahallemizdeki yıllardan beri hayvancılık yapan Altan Gezen abimizin işletmesindeyiz. Altan abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Altan abi ne zamandan beri hayvancılık yapmaktasın?
Yaklaşık otuz yıldır yapıyoruz.
otuz yıldır hayvancılık yapıyorsun. Altan abi, bu V B R K doksan dokuz kuzu ölmesin, yavru ölmesin aşısından öncekiyle sonrası arasındaki farkları bize anlatabilir misin?
Ya daha önceki yıllarda bunları yirmi otuz tane hayvanımız e, süt tokanmasından dolayı ölüyordu. Bu yıl olmadı. Şu an memnunuz. İnşallah devamını bekliyoruz bu aşının. Memnunuz yani şu an.
Evet, Aliağa ilçemizin Helvacı mahallesinde yıllardan beri hayvancılık yapan iki tane duayen yetiştiricimizin yanındayız şu anda. Dursun abimiz ve Mehmet abimiz. Merhabalar, hayırlı işler, bereketli olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mehmet abi, Dursun abi, bu bizim kuzular ölmesin aşımızın kış ayında iki kere yaptık koyunlarınıza gebeyken. Geçtiğimiz yıllarda aşı yapılmamışken ve şimdi yapılmışken ki haliyle ilgili aradaki farkları, sonuçları, memnun, memnuniyetinizi bize anlatır mısınız?
Abi ilk zamanlar yüzde yirmi çeviriyorduk. Yüzde yirmi, yüzde yirmi beş kuzu ölümü.
Kuzu ölümü.
Geçen sene bu aşıdan sonra üç tane, ilk üç tane verdim.
Yani yüz hayvandan yirmi beş kuzu öleceğine üç tane kuzu öldü.
Üç tane, evet üç tane.
O da doğum esnasında.
Ama ama ne olduğu belli değil yani. Doğum esnasında ölmedi yani. Doğum.
Herhangi bir ishal veya başka sıkıntı yaşamadı hayvanlar aşılı olduğu için.
Hayır, hayır. Hayır. Hiç, hiç yaşamadık, hiç yaşamadık, hiç yaşamadık abi.
Dur.
Merhabalar, ALİAĞA İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak e, bugün Helvacı Mahallemizde Yücel Ağa'nın çiftliğindeyiz. E, kızı Nilgün Hanım'la beraberiz. Şimdi biz Haziran ayından beri e, Aliağa Belediyesi olarak ortak bir proje yürüttük.
Hı hı.
E, kuzular ölmesin aşısını yapıyorduk ve sizin de hayvanlarınıza uyguladık bunu.
Evet. Hı hı. Evet.
E, hayvanların gebeliğinin son doğumuna üç ay kala yapmıştık ilk aşımızı. Sonra tekrar etmiştik bir ay sonra.
Hı hı.
E, bu aşıyı sizin de hayvanlarınıza uyguladık. E, bununla ilgili memnuniyetinizi ya da bir avantajı olup olmadığını söyleyebilir misiniz?
Evet, şöyle, yani ben dokuz aydır hayvanlarla tamamen birebir ilgileniyorum babam vefat ettiğinden ötürü. Fakat daha öncesinde babamla beraber zaten, eee, ben bu hayvanlarla birebir ilgileniyordum.
Evet.
Eee, tabii babamın yönlendirdiği şekilde ilgileniyordum. Eee, o zamandan bildiğim kadarıyla, yani ben buradaki babam sağken, eee, bu aşılar vurulmadığı için daha fazla, işte yılda on on beş tane kuzu ölümümüz gerçekleşiyordu.
Yavru. Evet.
Eee, tabii şey, Sizlerle tanıştıktan sonra ve bu aşıları uyguladıktan sonra bu seneki ölümler işte yani üç tane kuzum öldü diyeyim size. E, şu anda elli iki tane kuzum var ve bunlardan sadece üç tanesi öldü ve bu da hastalıktan değil, biri e, engelli doğduğu için, ikisi de koyun üzerine yattığı için, koyunların kuzuların üzerine yatma gibi bir e, olayı gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
E, bu yüzden vefat ettiler. Yani hastalıktan vefat etmediler. O yüzden bu aşıdan gerçekten çok memnun kaldım.
Eee, aşının devam etmesini o zaman istiyorsunuz diğer yıllarda da.
Tabii ki de aynen. Bu aşının devam etmesini istiyorum ve yaygınlaşmasını istiyorum ki kuzu ölümleri gerçekten hani etrafımda da çok duyuyorum. Hani bunların hepsi tek tek birer emek.
Evet.
Ee, o kuzuların doğumu, işte e, anne, anne karnındaki büyüme süreci. E, o yüzden de bu aşıların herkesin yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Bey, e, bu geçen bu sene başlattığımız belediyeli ortak olarak yaptığımız yavru ölüm olaylarında e, evvelki senelerle kıyasladığınız zaman ne gibi bir fark var? Ölüm olayları daha mı düştü, nasıl?
Düştü. Hem çok düştü. Evvel sene çok ölüm oldu. Geçen sene iki tane üç taneden bitirdik işi.
Şehit Kemal Mahallemizin en eski hayvancılarından İsa Esen abimizle birlikteyiz. İsa Esen abimiz bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Kuzular ölmesin diye yaptığımız aşı hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl faydası oldu mu hiç?
Ben onlardan çok memnunum.
Faydasını gördün mü?
Faydasını da gördüm, çok da memnunum. İşin devamını bekliyorum.
Aşıyı yapmadan önce kuzu ölümleri ne kadar?
Yüzde onu geçiyordu. Evet.
Şimdi?
Bu sene yüzde iki, yüzde beş olsun.
Aşıların faydaları hakkında yapılmasıyla yapılmaması arasındaki farkları bize anlatabilir misin Uğur Hocam?
Yani aşıyı biz gebe dört aylık gebeyken yaptık koyunlarımıza.
Koyunlara.
Aynen. Daha sonra doğar doğmaz kuzularımıza da uyguladık. Ya daha önce ishalle çok mücadele ediyorduk ama aşı sayesinde e, kuzularımız bu sene ishalden fazla ölmedi. E,
Biz sığırlara şap aşısı yaparken, rapel şap aşısı yaparken de gebe yedi ay ve üzeri gebe sığırlara bu V B R K doksan dokuz septisemi aşısını ikişer mililitre yaptık. Onunla ilgili geri dönüşlerde buzağların sağlık durumları nasıldı?
buzağlar bu sene gayet güzel. E, hiç ölüm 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 yok.
Hiçbir problem. Teşekkür ederim.
Aykut Bey çok memnunuz. Ee, ishal daha önce oluyordu. O aşıyı vurduktan sonra olmadı. Ee, iyi memnunuz. Devamını istiyoruz. Ee, iyi yani çok memnunuz.
Nasıl bu aşıları biz geçen sene başladık Haziran itibariyle Aliağa Belediyesi'nin de desteğiyle. Gebe koyunlarına, gebe sığırlarına yaptık. Sonuçlar nasıl?
Ben kuzularda, koyunlarda ölüm sıfıra düştü. Çok şükür bu sene hiçbir zayiatımız olmadı. Burada da canlı ölen sığırlarda da.
Bu aşıların faydaları hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Faydasını gördük. Bir kuzu ölmesi, kuzu ölümleri olmadı yani. Buzağlarda buzağı ölümü olmadı. İneklerde de. Bir randıman var yani.
Aşıların devamını ister misin?
Evet, isteriz.
Yavru ölümü.
Aşını vurdur, ölümü durdur.
Aşını vurdur, ölümü durdur. Aşını vurdur, yavru ölümünü durdur.
Aşını vurdur, yavru ölümünü durdur.
Vurdu, yavru ölümünü durdur.
Yaptır aşını, durdur ölümü.